Tam kapının girişinde arkadaşlar harika bir waffle var. Hemen beyefendi bize anlatacak. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Hemen firma hakkında bilgiler alalım sizden.
Firmamız iki bin sekiz yılından beri Ankara'da faaliyet gösteren bir waffle firmasıyız. Her sene olduğu gibi bu sene de Tatlı ve Dondurma Festivali'nde biz de yerimizi aldık.
Hı. Yeriniz nerede onu soralım.
Yerimiz Bahçelievler, yedinci Cadde'de.
Güzel. En çok hangisi talep görüyor waffle'lardan?
Waffle'larımızda en çok tabii taze meyveler tercih ediliyor. Buraya da en çok tercih edilen meyvelerden, e, dükkanımızın üçte bir ürününü buraya getirdik. En çok tercih edilen üçte bir ürününü seçtik.
Güzel. Sizin mobil standına bayıldım. Çok güzelmiş. Etkinliklere de katılıyor musunuz böyle?
Ta- tabii ki Ankara'daki birçok etkinlik, firma, fuar, festival birçoğunda yer alıyoruz.
Güzel. Son zamanlarda böyle şeyler çok çıkmaya başladı. Gayet de başarılı.
E, tabii insanların hani bu tarz mobil, e, food truck diye geçiyor. Food truck olayına bir ilgisi var, merakı var. Biz de elimizden gelince güzel konsol, kons- A- aynen, aynen öyle.
Gelemeyenlerin ayağına geliyorsunuz, değil mi?
Mutlu.